Selamünaleyküm YouTube. Bugün Drive Thru Simülatör'ün yeni bir bölümü, yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ee, abone olmak, like atmak tamamen ücretsiz bir sistem. Sadece bana destek olmak için bunları yapabilirseniz çok sevinirim. Bir de videoya geçmeden önce ka-, her akşam saat dokuzdan sonra canlı yayındayım YouTube'da. Orada da bin bir çeşit oyun oynuyoruz. İzleyicilerimizle birlikte, chat'teki arkadaşlarla birlikte oyun oynamaya çalışıyoruz. Onların destekleriyle oyun oynuyoruz. Hepinizi yayınıma bekliyorum. En azından bir selam vererek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Şöyle yavaştan oyunumuza geçip dükkanımızı bir açalım. Şöyle baktığım zaman evet. Yine aynı şekilde bütün, e, malzemelerimiz yok olmuş. Şöyle gidelim hocam, tamiratını yapalım şunu. Bırakalım şunu yerine. Siparişlerimizi verelim abi. Sepet ekle, sepet ekle, sepet ekle, sepet ekle. Sa-, en fazla altı tane ekleyebiliyoruz. altı tanelik slotumuz var şeyde, e, teslimat bölgesinde. Az önce, e, bundan önce ben oyuna girdim. Aynı şekilde bütün siparişlerimi verdim. E, video girişimi vesaire yaptım. Ama oyun saçma sapan bir şekilde çok fazla takıldığı için oyundan çık gir yaptım ve beni tekrar en başa attı. O yüzden burayı ben tekrar çekiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. İnşallah yine aynı sorunla karşılaşmam diyecektim ki yavaştan takılmaya başladı yine oyun. Yani bilgisayarla veya, e, F P S ile alakalı bir durum yok. Oyunun tamamen kendisiyle alakalı bir durum bu şu an. Çünkü yani benim bilgisayarım tamam öyle aşırı bir uzay gemisi kullanmıyorum ama böyle bir oyunda bırak benim bilgisayarımı. Hiçbir bilgisayarın takılmaması lazım. Oyun daha henüz çıkmadığı için muhtemelen birçok, e, eksik var ve o eksiklerden bir tanesi de bu. Birincisi şuradaki malzemelerin sürekli kaybolması. Muhtemelen o da benim hatam. E, dolaba taşımadığım için kayboluyor olabilirler. Şuraya bırakmam gerekiyor olabilir oradaki malzemeleri ama daha öncesinde kaybolmuyorlardı. Şimdi kaybolmaya başlamışlar. Bir o, bir de dediğim gibi her save'de şu para var ya. Parayı mesela beş yüz kırkta bıraktım. Mesela ben alışveriş yaptım. Alışveriş yaptım. Oyun kasmaya donmaya başladı. Çık gir yapayım dedim. Ne oldu? Alışveriş yaptıktan sonraki paraya düşürdü ve bütün her şeyim yok oldu. Ya bunu yapmayacaksın ya da o parayı ayarlayacaksın hocam. Bunu yapmaları gerekiyor. Bunu ayarlarlar zamanla ya. Şimdi dediğim gibi oyun daha henüz tam olarak tam sürüme çıkmadığı için çok fazla bir şey diyemiyorum. Aynen, bunları sipariş edemiyoruz. Neyse, gelsin malzemelerimiz, onları da alalım içeriye.
Şöyle hızlıca. Yani oyun demoda olduğu için çok fazla eleştiri yapamıyorum oyuna. Umarım, yani umarım değil, mutlaka düzelteceklerdir. Bu e, zaman harcıyorlar sonuçta, vakit harcıyorlar. Birçok şeyi düzeltçi, birçok eksiği var ve bir, o eksiklerin tamamını ben düzelteceklerine inanıyorum. E, oyunun en büyük eksiği sadece şey yok abi. E, multi modu yok. Ben arkadaşlarımla oynamak istiyorum bu oyunu. Ama arkadaşlarımla oynayamıyorum. Buna acilen bir çözüm getirmeleri şart. Yani ilk çözüm hatta o olmalı. Multiplayer modunun gelmesi lazım. İlk ve en önemli çözüm o. Ya bunları da alalım hocam. Şu kutuları açalım o ara yerde biz. Ekmeklerimizi falan yerleştirelim yerine. Pizzalarımızı alalım. Al artık şu pizzayı lütfen. Başka bir pizza da burada var. Pizzalarımızı da yerleştirelim yerlerine. Şöyle. Turşumuz falan onları koyalım. Marulumuzu, turşumuzu. Dediğim gibi arkadaşlar her akşam canlı yayındayım YouTube'da. Hafta içi her akşam. Hafta sonları da ee, duruma göre. Herhangi bir işim olmazsa müsaitlik durumuna göre hafta sonları da yayın açıyorum ama hafta içi hemen hemen hiçbir yani sıkıntı olmadığı takdirde her akşam hafta içi yayındayım. Albion Online tarzında M M O R P G oynuyorum. Oyunları oynuyorum. Onun haricinde F P S oyunları, Battlefield, Valorant bu tarzda oyunlar oynuyorum. Hepinizi canlı yayınlarıma bekliyorum. Dediğim gibi en azından ee, bir selam vermek için bile canlı yayınlarıma uğramış olmanız benim için çok omelli. Çok omelli. Hepinizi bekliyorum kısacası. <clears throat> Umarım videolarımdan zevk alıyordursunuz. Videoyu izleyen arkadaşlarımdan özellikle eksiklerim varsa bunları yorumlarda belirtmelerini istiyorum. Ki mutlaka zibilyon tane eksiğim vardır. Ve ben de bu eksiklerimi yavaş yavaş düzelterek e, videolar çekmeye çalışıyorum. Onun haricinde Discord'da erişim sağlayan arkadaşlarım için yanlış şeyi sipariş etmiş. Discord'da erişim sağlayabilen arkadaşlarım için yeni bir Discord sunucusu oluşturduk. Evet, bug'a girdik arkadaşlar. At çöpe gitsin. Erişim sağlayabilenler için Discord sunucusu oluşturuyoruz. Ee, Discord sunucumuza da katılarak e, öneri ve şikayetlerde bulunabilirsiniz. Orada hep birlikte muhabbet, sohbet edebiliriz. Oyunlar oynayabiliriz. Sizin istediğiniz oyunları sizlerle birlikte oynayabiliriz. Discord'da katılamayan, yine aynı şekilde benimle iletişim kurmak isteyen arkadaşlar için e, Skype kendisini tamamen olduğu gibi Microsoft Teams uygulamasına aktardı. Microsoft Teams uygulaması da aynı şekilde Skype gibi yine mobil cihazlarda kullanılabilen bir uygulama.
Microsoft Teams'i telefonunuza indirdiğinizde bütün Skype bilgilerinizle birlikte Teams'e giriş yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde sizi yormuyor, uğraştırmıyor. Kendisi otomatik olarak giriş yapıyor. Oradan da sesli konuşmak isteyen arkadaşlar, ee, ama işte WhatsApp kullanmak istemiyorum hocam, sesli konuşmak istiyorum veya işte Discord'da V P N'le veya başka şekillerde illegal yollarla bağlanmak istemiyorum diyen arkadaşlar için de o şekilde bir çözüm var. Microsoft Teams uygulamasını indirdiğiniz takdirde sesli şekilde hem arkadaşlarınızla hem bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Ve benim, ee, chat, dediğim gibi yayınlarda chat'teki arkadaşlarla oyun oynuyorum. Sizlerle de oynayabilirim ama önceliğim Discord'a ya da Teams'e gelip yani benim yanıma katılıp sesli şekilde konuşabilen arkadaşlara ihtiyacım var. Çünkü sesli konuşmadığınız zaman şöyle bir sorun oluyor. Özellikle hem F P S oyunlarında hem R P G hem de M M O oyunlarda çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Koordine olamadığımız için ister istemez, eee, arkadaşlar da kendilerine eğlence arıyorlar, bizi ghostluyorlar vesaire. O yüzden sıkıntılar yaşıyoruz. Sesli konuşma çok önemli. Sesli konuşabilecek arkadaşlar öncelikli olmak üzere herkesle istediği her türlü oyunu oynayabilirim. Bunları çeviremem hemen yanmasın. <clears throat> Koy abi, al şunları yığına koy geriye. Tekrardan. Al bunu hocam. Bunu da al. Al bunları. Al bunları. Şöyle bunlar da pişmiştir diye tahmin ediyorum artık. Şöyle bir tur daha çevirelim bunları da. Alt kısımlarda yüzde doksan seviyesine gelsin. Tamam, al bunu da koy yerine. Bunu da alabiliriz. Kapat ocağı. Dönerimiz hazır. Şöyle bir dönerimizi de keselim. Hepinizi, eee, canlı yayınlarıma bekliyorum arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Çok eğleniyoruz. Chat'teki arkadaşlarla oyun oynuyoruz. Gerçekten eğlenceli anlar yaşıyoruz. Eğlenceli anlar geçiriyoruz. <clears throat> Şöyle yavaştan dükkanımızı açalım ya. <clears throat> Hemen ilk müşterimiz de geldi. Şöyle bir kabul edelim müşteriyi. Ne istiyorsun sen? Vejeteryan burger istiyormuş. Tamam hocam. Al şuradan hemen burger'ı. Ekmeğini al. Koy gerekli malzemelerini. Bak oyun yine takılmaya başladı. Farkında mısınız? Ne bileyim, umarım e, daha fazla ilerlemez. Çünkü ben video çekmek istiyorum ve videoyu tekrardan çekmek istemiyorum. kırk üç yirmi beş yirmi kırk üç yirmi beş. Doğru mudur? Doğrudur. İyi günler beyefendi. Afiyet bal sugar olsun. Hepinizi yayınlarıma bekliyorum ha. Yayına gelmeyi unutmayın. Müşteri gelmiş, hemen sucuklu pizza istiyor kendisi. Şuradan bir hemen şey açalım. Sucuklu pizza. Alalım hocam sucuklu pizzadan bir tane. Yığından al, koy içine. Paketine de koyalım. Hızlı olun biraz. YouTube kanalımızda arkadaşlar her türlü video var. Ee, hikaye ve hayatta kalmasından tutun M M O R P G'sine, F P S'ine, e, simülasyon oyununa, korku oyununa her türlü video var YouTube kanalımızda. Hepiniz YouTube kanalımı ziyaret edin. Şöyle güzel bir diğer sevdiğiniz içerikler mutlaka karşınıza çıkacaktır. Ve daha henüz yolun çok başındayım. Şunu da unutmayın, hani belki bu video hoşuna gitmemiş ama simülasyon oyunlarını seviyor olabilirsin ya da başka türde oyunları seviyor olabilirsin. Zamanla çok fazla çeşitlilikte oyunlar çekmeye başlayacağım. Yani şu an daha dediğim gibi yolun çok başındayım. Dolayısıyla bu video hoşuna gitmese bile ileride mutlaka karşına hoşuna gidecek bir içerik çıkacağından eminim. Dolayısıyla o yüzden abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutma sevgili arkadaşım. Yani sen bu videoya girdiysen belli ki, e, simülasyon oyunlarını seviyorsun. Çok daha fazla simülasyon oyununun gelmesi için beni desteklemen gerekiyor. Attığınız her like, yaptığınız her yorum, ol-, her abonelik, e, beni ekstra bir motive ediyor. Bu motivasyon hani yani demeyin ki bir kişiden ne olacak demek çok kötü bir şey. Demeyin öyle bir şey. Bizim için bir kişi bile gerçekten çok önemli. İyi günler hanımefendi, afiyet olsun. Ya şu anda, e, sizlerin desteğiyle yüz elli üç aboneye ulaşmışız. yüz elli abonenin üzerine çıkmak yeni başlayan birisi için özellikle, e, çok büyük bir adım. Ve ben hani beklediğimden çok hızlı bu seviyeye ulaştım. Açık ve net söyleyeyim. Ben bu kadar hızlı bu seviyeye ulaşmayı kesinlikle tahmin etmiyordum.
O yüzden bana destek olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizin eline emeğine sağlık. yüz elli üç abone. Dediğim gibi yeni başlayan birisi için yüz bandını, yüz elli bandını geçmek çok önemlidir. Ve ben sizlerin desteğiyle bunu bir ay gibi kısa bir sürede başardım. Bilmiyorum hani belki daha kısa sürede başarabil-, başarabilenler vardır. Ama ben hani bir ayda, hani bir aydan biraz fazla bir kısa sürede bunu başardım. Ve ben bunu bu şekilde bu kadar hızlı başarabileceğime kendim düşünmüyordum açıkçası. Beni, e, düşüncelerimin tersini çıkardığınız için, desteklediğiniz için çok çok teşekkürler. Şöyle paketleyelim hanımefendinin dönerini verelim. Hanımefendi mi? Yok. Herifmiş. Abicim senin toto yere sürtmüyor. İnşallah sürtmüyordur. Çünkü biraz sıkıntı yaşayabilirsin araçta giderken. bir dolar vereceğiz. İyi günler beyefendi. Totonuza dikkat edin. Arabanız çok güzelmiş bu arada. Şimdi benim, eee, bir şeyler almam lazım. Makinelerden. Makinelerden şunu almam lazım da yüz doksan dolar ne be abim be. Bunu satın al. Ondan sonra bunu kapat. Paketlemede. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Para bitti. Alalım makinemizi. Şöyle içeriye doğru götürek. Makineyi ben nereye kursam? Ha, bunların üzerine kurabiliyor muyum? Şuraya kurayım abi makineyi. Olmadı. Dur bir dakika. Tekrar alır mısın şunu? Müşteri ayrılsın. Müşteriyle işim yok şu an. Dükkanımı düzeltmekle meşgulüm. Heh. Bu şekilde yaparsam bence olabilir ya. Ne diyorsunuz? Bence olur. Müşteri gelmiş. Şöyle müşteriyi bir, e, kabul edelim. Döner istiyor. Hayır, bu değil, bu değil, bu değil. Şundan al bir tane. Bundan al bir tane koy yerine. Şöyle döner küreğimiz nerede bizim? Döner küreğinden de alalım. Koy hocam döneri. Bırak şuraya. Sarar mısın hocam şunu? Heh. Hanımefendi buyurun. Ee, bu şehrin boy ortalamasında yoğun bir sorun var. Ee, acilen yetkililerin el atması lazım buraya. İyi günler hanımefendi. Afiyet bal sugar olsun. Şu diğer siparişleri de alalım içeriye. Şöyle bırak abi hemen hızlıca. Bak oyun gittikçe daha fazla takılmaya başlıyor. Beni, e, bir şekilde denk gelip izleyen bu oyunun üreticileri varsa arkadaşlar sizden rica ediyorum lütfen. Lütfen şu oyunu biraz düzeltin ya. Ha, bardaklar vesaire bunları alacağız. Tam bunu ha bu şekilde. Ne olacak? Bunu ne yapacağız? Bunu da buraya mı koymamız lazım? Tamam, bunu da buraya koyalım şöyle. Tamam, bu burada duracak zaten. Müşteri ayrılabilir. Çok önemli değil. Açıl artık. Açıl susam açıl. Bak nasıl açıldı gördün mü? Açıl hocam. Açıl hocam. Şimdilik. Şimdi ben bunu, benim bunu, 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 buna mı koymam lazım? Yoksa buna mı? Ah, buna koyacağım herhalde.
Niye koyamıyorum? Allah Allah. Bunu, bunu nereye koyacağım? E, koyamıyorum. Yığından alıp mı koymam lazım? Aynen. Yo. Ha, bu şekilde. Yığından alacağız, oraya koyacağız. Aa, anladım hocam. O da çok çok uzun iş ama o da ya. Bunlar da kapaklar anlaşılan. Şimdi yığından alıp tek tek buraya koymak biraz fazla uzun sürmez mi hocam? Bu, bu malzeme, bu, bu arkadaşı başka bir yere mi koymam lazım şu şekilde? Yo, bu böyle koyacağım. Buraya sığmaz çünkü. Nasıl yapacağız onu ben çözemedim. Şunları bir çöpe atayım. Müşteri gelmiş. Müşteriyle ilgilenmem lazım. Müşteriyi bir kabul edeyim. Ee, kola orta. Kola orta istiyor. Orta boy bardak. Şu sanırım. Yığından al. Kola. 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 Koke. Budur herhalde. E. E etkileşime giremiyorum. Allah Allah. Şunu yığına koyar mısın? Ya da şuraya koy. E ile taşı şunu şuraya. Farz-ı misal. Koydum buraya bunu. Şimdi bardağı al tekrar. Bardağı da alamadık. Bardağı al. E ben bununla yine etkileşime giremiyorum. Şununla etkileşime giremiyorum. Ne, niye böyle oldu? Üzüm küçük. Üzüm küçük. Tamam, buna koyayım ya. Sıkıntı yok. Üzüm küçük olsun. Beyefendi. Ya kafayı yiyeceğim ha. Şunu çöp. Şunu. Müşteri gelmiş. Döner istiyor. Bekleyen müşteri kola da kolayla etkileşime giremiyorum ki hocam. Baksana buna tıklayamıyorum. Kola yok. Kola yok hocam, kola yok. Ee, kola bug'da. Of. Bu oyunların şöyle durumları olmasa oyunlar çok güzel olacak da böyle durumları var işte. Koy şuraya hocam. Çözebilmiş değilim ya neden böyle yaptığını.
<clears throat> Bütün müşteriler kaçtı. Döner istiyor. Bekleyen müşteri. Kola gidebilir misin artık? Kola etkileşime giremiyorum kolayla. Döner istiyor. Dönerini hazırlayalım müşterinin bari de. Abi git artık. Yok kola yok yok. Baga girdiler herhalde. E, üzüm verem. Üzüm de kabul etmiyor. Şimdi ne lazım bize? Orta kola. Tamam, ortadan kolayla etkileşime giremiyorum bak. Restoranı bir kapatalım mı hocam? Şu restoran bir kapansın. Müşteriler bir defolup gitsinler. Kapattık hocam. Gidelim gün sonunu bir alalım. Defnolun gidin bir defnolun gidin. Kapat hocam. Eksi iki yüz elli altı dolar zarardayız. Çok iyi. Oho, hala bekliyor mu bu mallar? Çok büyük sıkıntı. Müşteri ayrıldı. Abim sana ben limonata vereyim. Aç dükkanı bir. Yok, kabul etmiyor hocam. Kafayı yiyeceğim ya. Şunları çöpe atar mısın? Yok kola, defol git artık. Yok yok. Bunu ben iptal edemiyor muyum bu siparişi? Yok, iptal de edemiyorum siparişi. Sipariş iptal edemiyorum. Kola etkileşime giremiyorum. Kafayı yiyeceğim. Şu oyunu bir kaydedip çıkamıyor muyum? Main menüye bir çık. Oyna de tekrar. Bakalım ne olacak. Yine anasının nikahını atmaz inşallah bizi. <clears throat> Etkileşime giremiyorum abi e, cihazda. Bu benim suçum değil. Yüklesin tekrardan bizi bir. Ha abi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok. yüz elli dört dolar. Kafayı yiyeceğim. Ee, bu oyuna da bu bölüm final. Ee, daha fazla bölüm çekmeyeceğim bu oyunla alakalı. Çünkü ben gerçekten... Ha, baksanıza, m-, ana menüye dönüp geri geldiğim halde bütün her şeyim yok olmuş. Ve param da hani si-, yüz elli dört dolar bir param var. İstesem de yani malzemeleri alamayacağım geri. Ze-, e, şeyle, makineyle etkileşime giremedim. O ayrı bir sorun.
Ee, yeni güncellemeler geldikçe bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Ama bundan sonra güncelleme gelene kadar bu bölüm final bölümü. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay. Dediğim gibi yayınlarıma mutlaka bekliyorum hepinizi. Videoyu izleyen arkadaşlara. Like atmadan, abone olmadan, yorum yapmadan videodan kesinlikle çıkmayın. Oyun güzel bölüm, güzel bir oyun ama çok fazla eksiği var ve bu eksikler düzelene kadar ben bu oyunda video çekmeyeceğim. Ee, sürekli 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 hani bir şeyleri baştan başlamak, yeniden yapmak hani gereksiz bir aktivite. Buradan illaki bir şekilde buna, e, videoma denk gelen bir oyunu geliştiricisi varsa arkadaşlar lütfen rica ediyorum, e, sizden bir şekilde bu bug'lara bir çözüm bulun. Yani makinelerle etkileşime giremiyorum. Tamam hadi makineyle etkileşime giremiyorum. Yeni eklemişsindir. Bir şekilde şeydir hani sıkıntı vardır, bug vardır. Ama sürekli bir şekilde param azalıyor. Bug düzelsin diye oyuna çık gir yapıyorum. Param yine az ve yaptığım bütün ilerleme kaybolmuş. Yani burada benim bir sürü malzemem vardı. Hepsi kaybolmuş. Bu malzemelerin zaten hepsini almaya kalksam yüz dolar. E, makinem yok. Makine olmadığı için kola mola veremeyeceğim. Para kazanamayacağım. Dediğim gibi oyuna yeni bir güncelleme gelene kadar ben bu bölüm final arkadaşlar. Yeni güncellemelerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.